Her Ramazan bir bayram sevinciyle beklerken bu güzel günleri ve aynı denklemde bir İsrail haberi düşüyor evimizin tam ortasına. Yine İsrail, yine Kudüs, yine zulüm, yine zalimlik. Yetmedi mi bu kadar zulüme sessiz kaldığımız? Yetmedi mi zalime boyun eğdiğimiz? Yoksa aldandık mı? Yanıldık mı? Başka başka emellere mi daldık? Başka başka hayallerin peşine mi daldık? Elimize biraz oyuncak verip, elimize biraz mal mülk verip bu dünya teşkalesine dalıp da esas yapmamız gereken zalimin karşısında dimdik duran ümmet nerede? Zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır hadisini söyleyen bir yetimin, bir öksüzün ümmeti nerede? Nerede kardeşim? Nerede? Her fırsatta şükreden bir kul olmayayım mı diyen, her fırsatta sana, bana, bize, ümmetine şefaatçi olacağını belirten, dualar biriktiren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti nerede? Dualarda da yer veremeyeceksek nerelerde yer vereceğiz o mazlum Filistin'e? Nerelerde yer vereceğiz Doğu Türkistan'a? Nerelerde yer vereceğiz Orta Doğu'daki kargaşaya? Nerelerde kardeşim? Onlar kötülüğünden vazgeçmiyorsa biz neden iyiliğimizden vazgeçiyoruz? Kötülükleri bitiremeyiz ama iyilikleri çoğaltarak kötülüklere gölge düşürebiliriz. Kardeşim, bugün son günmüş gibi yaşa. Elinle, dilinle hiçbir şey yapamıyorsan kalbinle buğz ederek, kalbinle karşı durarak artık karşı durma zamanımız gelmedi mi dersin? WhatsApp durumu kadar, Instagram durumu kadar ömrümüzün hayatına bir Kudüs'ü yerleştiremeyecek miyiz? Bir Kabe'yi yerleştiremeyecek miyiz? Bir Allah'ı, Allah Resulü'nü yerleştiremeyecek miyiz? Onların izinden yürüyenler nerede? Neye talip olduk? Neye talip olduğumuz için mücadele ettik?
Kardeşim eksiliyoruz. Kardeşim yanılıyoruz. Kardeşim ayrılıyoruz. Olamazsak bir, gideriz, biteriz bir bir. Kardeşim kendimize gelelim. Nefsimize dizginleyip şöyle seslenelim. Yetti artık, yetti. Artık silkelen ve kendine gel. Bu ümmet için, bu dava için, dini mübin İslam için, Allah rızası için, Peygamber Efendimizin sünnetleri için, hadisleri için, sahabeler için, evliyalar için, asfiyalar için sabretmek lazım. Mücadele etmek lazım ve dilimiz döndüğünce bu zulmü aktarmamız lazım. Telefonlarımız son model, WhatsApp durumlarımız bambaşka şeyler. Nerede kaldı Kudüs'e olan sevgiler? Nerede kaldı Allah'a olan kulluklar? Nerede kaldı Mekke'ye olan sevgiler, saygılar? Bugün son gününmüş gibi yaşa ve zalimler için yaşasın cehennem diyen bir evliyanın ardından, bir peygamberin ardından ümmet olmayı nasip etsin Allah. En güzel emanetsiniz selametle.